Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere koptuğun kişi neler hissediyor ve bundan sonrasında neler olabilir açılım yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şöyle bir destemizi karıştıralım önce. Koptuğun kişi neler hissediyor? Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar fiziksel olarak kopmuş olabilirsiniz. Kiminiz için ister başlamadan bitsin, ister bitmiş bir ilişki olsun. Ama karşınızdaki kişinin sizinle ruhsal bağlantısı ve irtibatı kopmamış vaziyette. Kupa ikilisi kartıyla başlıyoruz. Derin bir ruh eşi bağlantısı, belki de bir elmanın diğer yarısını kaybetme duygusu, o diğer yarıya tekrardan ulaşabilme arzusunu, aradaki telepatik bağı, belki rüyalarda görmek, belki aynı anda ikinizin birbirinizi düşünmesi gibi bir ruhsal bağın hala olduğu ve karşınızdaki kişinin bunu fazlasıyla hissettiği bir durum var gibi. Olabildiğince bu ruh eşi bağlantısını, bu kopuşu, bu kopuşun getirmiş olduğu durumları direnmeye çalışan da bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani işte bu özlem durumuna, neden bu hale geldi, tekrar birlikte görmek için aslında can atıyorum ama kararlılıkla istiyorum, arzu ediyorum, bekliyorum, buna dayanmaya çalışıyorum gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve sanki bu yokluğa ve kopukluğa dayanmaya çalışan ve belki de bir gün bir şeyler olabilir, neden olmasın ki gibi beklentileri hala devam eden ama tekrar diyorum bu yokluğa alışmaya çalışan, dayanmaya çalışan bir enerjisi var gibi. Hemen yardımcılara bakalım. Koptuğun kişi.
Evet, biraz kaderci bir yaklaşım olduğunu söyleyebiliriz. Hani şey dedim ya, direnmeye çalışmak. Hani kader böyleymiş, ne yapabilirim ki? Ama onunla bizim aramızda kadersel bir bağ var. Bakın, bilinçli ya da bilinçsiz olarak kafasından geçirdiği, yaşadığı durum bu. Kadersel bir bağ var. Yani bu kadersel bağın aranızdaki ruh eşi bağlantısından gelen, o kadersel bağ ile gelen enerji, etkiyi hala unutamamış. Hala bunu hisseden bir hali var. Ama aynı zamanda da buna dayanmaya çalışan, bunu bir şekilde kafasında oturtmaya çalışan da, gayret etmeye çalışan da ne yapalım kader böyleymiş diye yaklaşan bir durum içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama aranızdaki kadersel, yani ikinizin de isteği ve arzusu dışında bir bağ olduğu için, ikinizin üstündeki güçler tarafından böyle bir bağ olduğu için zaten hala bu enerjiyi, sizinle ilgili ruh eşi bağlantısını hissetmeye bir yandan da devam ediyor. Diğer yardımcıya bakalım. Koptuğum kişi. Sanki bakın yalnız kalarak, yani bu yalnızlığı kabul ederek arkadaşlar, buradaki yalnız kalma ihtiyacı bu kartların beraberinde yorumladığınız zaman bunu bir aslında ihtiyaçtan ziyade bir kabulleniş olduğunu görüyorsunuz. Yani böyleymiş, yapacak bir şey yok. Evet, onu kafamdan çıkaramıyorum ama yapacak bir şey yoksa bunu kabullenip köşemde oturmaktan başka çare yok şeklinde sanki bir yaklaşım içerisinde. Ama bakın hala sanki öyle dalıp dalıp bu ruh eşi bağlantısını düşünen bir halde. Aslında bakın sizinle ilgili duaları, dilekleri var bu kişinin arkadaşlar. Sizinle ilgili bir tamamlanmışlık, mutluluk, işte kavuşma, kopukluğun giderildiği bir sürece ilerlemeyi istiyor bu kişi. Sizinle ilgili hayalleri olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama bir dilek gözüyle bakıyor olabilir. Bakın aslında işbirliğinin olduğu aranızda, irtibatın olduğu, kopukluğun giderildiği, konuşabildiğiniz, iletişim kurabildiğiniz, tekrar bir arada olabildiğiniz bir durum içerisinde olmak istiyor.
Bakın yıkıntıların bir şekilde toparlandığı ki şu anda yaşadığı bu yıkıntı enerjisini başka enerjilerle, üçüncü faktörlerle, arkadaşlarla gezerek, tozarak, eğlenerek, kimileri belki de küçük bir kısmı belki de flörtöz enerjilerle, ailenin desteğiyle, kafasını başka şeylerle dağıtarak sanki bir yandan da bu harabe duygusundan kurtulmaya çalışıyor. Ama bu harabe duygusundan hissetmesinin en sebebi siz ve ikinizin arasındaki kopukluk. Aslında temelde bu kopukluğun giderilmesini ve mutlu olabilmeyi istiyor. Ama buradaki şu anki durumla ilgili arkadaşlar mevcut koşullardan dolayı bunu başka bir şekilde sanki tatmin etmeye çalışıyor olabilir kendi kafasında. Zaman zaman bakın özellikle duygularına karşı bir mücadele içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle zaten sizi bir noktada sanki kafasından çıkarmaya çalışıyor. Bir kabulleniş vesaire demiştik hatırlarsanız. Bu yokluğa bir direnç sergileme demiştik ve kadermiş ne yapalım diyen bir tavrı olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Burada aslında bakın sizinle ilgili dilekleri, duaları devam ederken bir yandan belki de mantık tarafıyla yalnız kalarak, reddederek, durumu kabullenerek bir noktada kendi dağılmışlıklarını toparlamaya çalışıyor sanki. Tamam, bu durum böyleymiş. Tamam yani ona karşı bir şey hissetmiyorum. Tamam, yarından itibaren hiçbir şey hissetmeyeceğim. Tamam, yarından itibaren bunu kabulleniyorum gibi bir duruma sokmaya çalışıyor sanki kendisini. İşin özeti olarak arkadaşlar ve bunu üçüncü faktörler ya da kişilerin desteğiyle yapmaya çalışıyor olabilir. Kimisi kendi kariyere vurur, kimisi işe güce dalar, kimisi içki içer, kimisi arkadaşları gezer tozar. Anlatabiliyor muyum? Sanki evet sana karşı bir şey hissetmeyeceğim ve artık seni özlemeyeceğim durumuna geçmek istiyor sanki karşınızdaki kişi. Çünkü ikinizin arasındaki durum bir harabe olarak görüyor. Bakın kupa 9'unun yanında kupa onlusu kartı var. Duygusal olarak tamamlanmayı, bütün olmayı, kendini mutlu hissetmeyi aslında bu kişi sizinle birlikte görüyor. Fakat burada ve onu duygusal olarak tamamlayacak şey sizinle kopukluğun giderilip bir irtibat halinde olabildiğiniz ve bir arada olabildiğiniz bir durum. Fakat sanki bununla ilgili bakın adım atmaktan ziyade bu arada 3 ile 4 de yan yana gelmiş. Kristaller de yan yana gelmiş. Aa, şu an dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Üst sıra tamamen kupa, alt sıra tamamen kristal, yani tılsım kartlarımız.
Sanki bu kişi bakın duyguları ve mantığı arasında bir mücadele içerisinde gibi gözüküyor. Ve baktığınız zaman dedim ya işte duygusal anlamda tamamlanmayı, mutlu olmayı sizinle kopukluğun giderilmesinde görürken sanki burada tılsım dörtlüsüyle kendine bir stabil enerjide, secure diyecektim, güvenli bir, konforlu bir enerjide, kapalı bir enerjide tutan ve bütün duygularını, size dair duyguları ne varsa onları kendi iç dünyasına hapsetmiş sanki bir yaklaşımı var gibi. Evet bakın sanki böyle kalbini dikenlerin arasına almış, onu böyle bastıran, reddeden, sıkan, dayanmaya çalışan, kimileri belki de kopukluğun durumunu size de atıyor olabilir. Yani kendisi hatası olsa bile yine de kopmayacaktı. Neden koptu gitti ki diye düşünenler de olabilir bu arada. Kendini böyle bir kurban moduna sokan, kendine haksızlık yapıldığını düşünenler de olabilir. Unutmayın arkadaşlar. Ama genel itibariyle baktığım zaman sanki bu duygularını size ve aranızdaki duruma sanki tırnak içerisinde bir ihanet ediyor bu kişi. Yok sayarak, üstünü kapatarak, görmezden gelmeye çalışarak, inkar ederek böyle bir durumda. <laughs> Bakar mısınız ya? Aslında dedik işte kalbinin arasında, aslında bu elma değil, bunu bir kalp olarak düşünebilirsiniz. Aslında gerçek aşk duyguları var bakın arkadaşlar. Ama bu gerçek aşka, bu gerçek ve samimi duygulara ihanet ediyor şu anda bu kişi. Reddederek, yalnız kalarak, kabullenerek, kapatarak. Ama ne yaparsa yapsın bakın. Sizinle ilgili çok güzel, romantik ve gerçek ve hala devam eden hisleri var gibi. Kararlarını olabildiğince yine aynı reddetme kartında da yorumladığımız gibi aynı bakın şurayı, şu elmanın kalbin etrafındaki dikenleri kılıçlar olarak da yorumlayabilirsiniz. Sanki içine hapsedip dışarıdan buz bir görüntü, aldığı kararları akıllıca almak isteyen, duygularını işte böyle buzlu kılıçlarla sanki yok etmeye çalışan bir hali var gibi bu kişinin. Ups.
Büyük Arkana İmparatoriçe kartıyla birlikte. Sanki böyle bir kendini güçlü hissetmek istiyor. Kendini işte dayanıklı hissetmek, aşktan yanıp tutuşmamış hissetmek. Anlatabiliyor muyum? Hatta belki de kimileri böyle bir uzak ve cool durarak size cazip bir kişiymiş görüntüsü vermek isteyen bir enerjisi var arkadaşlar. Sizinle ilgili çok büyük tutkuları var, sizinle ilgili çok büyük arzuları var, fantazileri var, ulaşmak istediği ama bunlarla ilgili diyor ki hayır, bunları dinleme, bu duygulara, fantazilere, onu düşlemene kulak verme ve bir kılıç kraliçesi enerjisinde ol. Dikenleri sapla diyor. Yani aldığın kararları, attığın adımları bu şekilde ilerlet diyor. Kendince bunu uygulamak istiyor bu kişi arkadaşlar. Ama büyük bir mücadelesi olduğunu söyleyebilirim. Zor yani onun açısından. Bakın, özellikle tutkuların, arzuların, ulaşılmazlığın vermiş olduğu daha da cazip hale gelmenin, bütün bunların etkisiyle aslında evet ben seni özledim, aslında kopukluğu istemiyorum, işte seni arzuluyorum vesaire, bunları çoğaltabiliriz. Bunları iletişimle, yani dile getirmek isterken hayır diyor. İletişimin olacaksa bile bu buzlar kraliçesi şeklinde olmalı gibi bir yaklaşımda şu anda arkadaşlar. Ama aslında iletişim kurmak için can atıyor. Bir denge, içsel denge sağlamaya çalıştığı, duruma adapte olmaya çalıştığı bir süreçten geçtiğini ama bunu yaparken de zorlandığını yine söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kişi için kopukluğa adapte olmak gerçekten zorlu geçiyor. Çünkü bakın kendine bir düzen kurmak, işte kaldığı yerden hayatına devam etmek, açıkçası burada çok zorlanan bir hali var. Çok küçük bir kısmınızın kopmasına sebep olan üçüncü bir gerçekten başka bir kişiyi bağlayan ya ailevi ya ilişkisel bazda bir ilişki olabilir. Yani <laughs> duygusal anlamda bir ilişki olabilir. Ve bu ilişki ve sizin aranızda gidip geliyor olabilir bu kişi. Yani ailemi mi seçeceğim yoksa bu kişiyle kopukluğu giderecek miyim? Ya da şu an şöyle bir partnerim vardı zaten o yüzden koptuk. Onu mu seçeceğim yoksa bu kişiyi mi? Bu kişiyle kopukluğumu gidereceğim gibi ikilemleri olanlar olabilir küçük bir kısmı için ama genel itibariyle Bir adaptasyon sorunu yaşayan, ikilemleri içerisinde dengesiz, gelgitli, bir düzen içerisinde tam olarak yaşayamayan bir durumu var gibi şu an için arkadaşlar. Tam ve sağlıklı bir düzeni yok. Ve ikilemleri yüzünden, tereddütleri yüzünden zaten şu an için sarsılmış vaziyette gibi gözüküyor. Kopukluğunuzla da birlikte ya da bu sarsıcı etkileri hala hissediyor gibi gözüküyor. Ve cesaret etmekle ilgili hala bir süre daha zamana bırakmaya çalışan bir hali var. Yani müdahale olmayan, adım atmayan, bakalım zaman ne gösterecek gibi şu an için bir taktiği izliyor gibi, yaklaşım izliyor gibi. Çünkü kendisi ikilemli ve gelgitli. Birlikte kopukluğun giderilmesi, tazelenmeniz, yenilenmeniz, bunun için adım atıp elini taşın altına koyması ile ilgili ikilemleri var, tereddütleri var. O yüzden zamana bırakmış vaziyette. İletişim kurmak istiyor aslında bu kişi sizinle arkadaşlar. Kopukluğun giderildiği bir irtibat halinde sizinle olabilmeyi istiyor. Ama yine bu konuda da bakın iletişim konusunda da çelişkili. Kimileri, bakın az önce demiştim ya, kopukluğun suçunu size atanlar olabilir içten içe. Hatta kendisi ne kadar hata yapmış olursa olsun ve bunu biliyor olursa olsun. Burada birazcık sanki iletişim kurma isteği var bir yandan kafasında. Bir yandan da ama böyle bir size karşı nasıl söyleyebilirim arkadaşlar? Neden beni bıraktın diye sanki hesap sorası da var. Ya da şu an hayatında neler olup bitiyor? Bunu sorabilme isteği var içerisinde. Fakat o kadar kendince basiretsiz, korkak ki iletişim kurma konusunda çelişkilerle boğuşan bir hali var. Basiretsizliği de burada ağır basıyor gibi arkadaşlar. Ne kadar iletişim kurmak istese de. Tamamen kontrolü sanki elinde tutabilmek, belki de işte iletişim kurmak, buna cesaret etmek istiyor. Fakat buna şu an için cesaret edemiyor gibi arkadaşlar. Kafası bir dünya. Bakın kendini kopuşla birlikte sanki hayat sizi iki ayrı uca savurmuş vaziyette. Böyle bir hallaç pamuğuyla atılmış vaziyette hissediyor kendisini. Hallaç pamuğu gibi.
Ve bakın dedim yani sizi kafasından çıkarmak, sizinle ilgili duygularını reddetmek gibi toksik enerjiler içerisinde. Hatta bu reddetmeyi yaparken üçüncü enerjilere kapılarak bunu yapmaya çalışanlar da olabilir. Çok sağlıklı enerjiler içerisinde gözükmüyor sanki arkadaşlar. Zaten bu reddetme mekanizması sağlıksız, reddetmeye çalışması duygularını, bir şey yapmaması ve bunu üçüncü belki de sağlıksız faktörlerle yapmaya çalışması hepten toksik bir enerji olarak karşımıza çıkıyor. Bakın sanki böyle bir nasıl söyleyebilirim? Aranızda tam kopmuşsunuz, araya uçurumlar girmiş, hatta belki de kimileriniz kavgalı olarak koptunuz vesaire. Hala o kapalı, uzlaşmacısız, tırnak içerisinde düşman ya da tırnak içerisinde düşman burada genel bir kavram arkadaşlar. Yani yapıcı olmayan tavrını sürdüren, aslında içinde duygusal tamamlanmayı sizle görüp demiştim ya, aslında bu duyguları tırnak içerisinde yine söyleyeceğim, düşmanca ihanet eden bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Düşmandan kastım, hep söylediğim gibi her enerjiye ayrı ayrı kart basamazlar. Buradaki düşmanı buradaki bağlamda düşündüğünüz zaman sanki böyle dedim yani işte size karşı olan duygularıyla bir mücadele içerisinde olan, buna ve ikinize şu an için ihanet eden, bunları görmezden gelmeye çalışarak bir hali var. Halbuki içinde ne vardı? Gerçek aşk vardı. Ama bunu şu tavırlarla, şu yaklaşımla sabote ediyor arkadaşlar işin özeti. Sizin şefkatinize, ilginize ve aradaki o tutkusal bağı yaşamaya çok fazlasıyla ihtiyaç duyuyor. Sizin dişil enerjinize, kadın ya da erkek olun, çok fazlasıyla ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Ama sanki bu muhtaçlığı, ihtiyaçlığı, fantazileri kılıç kraliçesiyle baskılamaya çalışıyor. Bakın dengesini bulana kadar, tek bir karar doğrultusunda ilerleyene kadar şu anda ikilemleri olduğunu görüyoruz. Terazinin kefeleri konusunda tek bir noktaya karar verene kadar arkadaşlar şu an için aranızdaki durumu zamana bırakmış vaziyette. Ama hayatı terazinin kefelerinin dengesinin tamamen bozuldu. Bir öyle bir öyle bir öyle bir öyle adaptasyon sorunu yaşayan bir hali var. Ve sizi kıskanıyor. Ve az önce dedim ya, belki de tırnak içerisinde hesap sormak isteyenler olabilir. Karşınıza çıkıp ya bu kişi kim şimdi, koptuk da bununla mı olduğunu demeye hakkı olmadığını biliyor. Ama bunu sormamak için de bir yandan böyle bir kendiyle mücadele içerisinde arkadaşlar. Kıskanıyor bu kişi sizi ve iletişim kurmaya ihtiyaç duyuyor.
Ve ne yapıyor? Duyguları gizliyor. Gizliden gizli, evet, hala gözü kulağı sizin üstünüzde. Hala belki de gelecek bir haberi bekliyor. Ama kendisi duygularını gizlerken. Bakın, aslında sizi istiyor bu kişi. Aslında içinde büyük bir mücadele verdiği, reddetmeye çalıştığı çok büyük bir tutku ve ihtiras hissediyor arkadaşlar. Peki ne yapıyor? İlişkiye yine tırnak içerisinde ihanet ederek fedakar yapması gereken fedakarlıklarla ilgili şu anda kapalı bir tavır sergiliyor. Ve belki de sizden fedakarlık bekliyor. Bakın, duygularına karşı neden onu düşünüyorum sürekli? Neden onu arzuluyorum? Neden kopuşu tam anlamıyla hala kabullenebilmiş değilimle ilgili kendine de hissettiği ve yine dediğim gibi hele hele kıskançlığı olanlar, hele hele yani tamam benim hatamda ama neden koptun gittin diye de her türlü şu an için yaşanan bir duruma bir böyle bir öfkesi var bu kişinin arkadaşlar. Burada biraz bakın üçüncü faktörlerin işte onlar mı siz mi arasında karar vermeye çalıştığı ve arada kaldığı ve aynı zamanda dengeyi sağlamakta zorlandığı bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor. Yine aile, işte dediğim gibi başka partner, arkadaşların belki de gazı. Ama bakın sizin tarafınızdan sevilmeye çok fazlasıyla ihtiyaç duyuyor. Sizin tarafınızdan aşk sözleri duymaya, size olan aşkını anlatmaya ve karşılıklı paylaşım içerisinde olmanıza ve sadece onun olmanıza ihtiyaç duyuyor bu kişi arkadaşlar. Peki, önümüzdeki günlerde kopukluğu gidermek için bir şey yapacak mı ile ilgili 3 sıra halinde kart seçeceğim arkadaşlar. Ama özellikle son sıranın özgür iradelerle eylem kısmının değişebileceğini unutmayınız. Şimdi biz bizim kolektifin enerjisine bakıyor olacağız. Şunları alacağım. Şöyle kamerayı sarsmadan olabildiğince. Evet. Giderecek.
Şimdi duygusal anlamda bir daha böyle bir uyanış, bir farkına varma sürecinden geçebilir gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Duygularının yine tekrardan böyle bir depreşmesi ve duygularınız karşılıklı birbirini duygusal anlamda sadece baktığımız zaman devam edecek gibi gözüküyor. Yani siz şöyle diyebilirsiniz gelecekte. Sadece ben onu düşünüyorum herhalde. O herhalde beni unuttu diyebilirsiniz ama hayır. Duygularınız aynı paralelde karşılıklı hala devam edecek gibi gözüküyor. Fakat bakın yine bu kişi duygularından ziyade akıl mantıkla hareket etmeye ve sanki sizinle ilgili hissettiği yokluk duygusuna hala direnmek isteyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu yokluk duygusuyla ilgili, bu kopuşla ilgili akıllı ol, duygularını hareket etme gibi bir istek içerisinde olacak kendi içinde. Son sıraya bakalım. Evet. Ve bu kişinin bizim açılımımıza göre arkadaşlar biraz daha hala gerçeklerden kaçmaya çalışması, hala bir inkar ve redde gitmeye çalışması, hala basiretsizlik durumunun devam etmesi, bu kopuşun giderilmesiyle ilgili şu açılıma göre bir süre daha tabii ki beklemeyi tercih ederseniz beklemeniz gerektiğini, çok parlak şu an için bir sonuç olmadığını bizlere gösteriyor. Tekrar diyorum, bu karşınızdaki kişinin kendi içinde bir redde gitmeye çalışması, korkaklığı ve basiretsizliği sebebiyle. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.